Biri öldü. Yine var window. Geç sen. Teleport çık.
Spike planted.
Bir daha öldü.
One enemy remaining.
Köşede. Tamam. Ne?
Long Yok, sağ tarafı.
Yok, gerek yok.
Biri öldü short'a.
Teleportun kapağını açabilir. Allah
Döndüm ben longa.
Bir tane shotgun var, ondan korkuyorum ben şu an.
Burada biri var.
Bir daha öldü.
Kanka bir heal'ını aldım.
Yok kanka, 10 saniyem var, bekle biraz.
Long'da.
One enemy remaining.
Helal.
Enemy removed.
Bravo.
Ben harika.
Remove.
Heal lazım bana.
Bitti kanka, kullandım ben de heal'ı. Geldim, ikisi de hamamda, ikisi de hamamda.
One enemy remaining.
Bir daha öldü. Bravo beyler. Bu dondurdum orayı. Long oynuyorum.
Evet, aslında iki var benim.
Enemy down.
Bravo.
No charges left.
Long'da. Biri teleporta doğru gidiyor.
Window, biri de side içinde.
Window öldü.
Opponent killed.
Container'da ona.
Bekle, ulti atacağım.
Window var mı?
Kutu arkası kanka, sağda kutu var.
One enemy remaining.
Side içi. Side'da da. Son side.
Sağında Asım side.
Helal düşür.
I will not die here.
Yetişmedi, yetişmedi.
Last player.
Amına koyayım.
Öldü Brimstone. Market öldü, market öldü. Long oynuyorum arkadan.
Sağ, sağ.
One enemy remaining.
Bravo.
Last player standing.
Beyler mi?
Window.
Market geldi.
Smoke geldi.
Train harder.
Market öldü abi.
Biri long'da. Ses duydum.
Biri pencere. Long oynuyorum.
Bir var. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Nasıl vuramadım?
Barrier created.
Adam teleport oldu. Omen. Oğlum bu adamın ultisi ne ara doluyor ya? Oğlum Omen burada galiba. Onun içinde. Öldü öldü.
Evet helal. Silahını alın onu. Biri burada.
Tamam iyiyim ben.
Ah be, onu keşke atmasaydım.
Spike spotted. Here.
Öldü.
Helal.
Headshot.
One enemy remaining.
Window.
Nerede?
Düştü.
Long temiz görünüyor.
Büyük ihtimal şeyde ya. Mid'de dikkat edin.
No charges left.
Aa, Belon. 39 vurdum. Helal.
Bravo.
Eline sağlık abi. Hızlı çıkıyor.
Enemy spotted.
Sol sağ.
Eliminate.
Aa.
Solda. Solda jet var.
Flash.
Orada jet var.
Tamam. İçeri kuruyorum.
Bir tane teleport geldi.
Teleport geldi.
No charges left. Wall raised.
Teleport.
Arkana dikkat et Asım. Aynen. Helal.
Return to dust.
Kapalı şey. Ya
Flash var.
Teleport
flash.
Aa, kapıyı çıkar.
Teleportu kapattım zaten.
geldi. Window girecekler.
Pistolle kırana kadar. Oha vurdu lan bana adam.
Helal, biri window öldü.
Helal. Bir tane daha var. Solda.
Şu an ikisi de window, ikisi de window, ikisi de window.
Headshotladım onu da. Benim canı az.
Bayağı var.
Pikleme pikleme pikleme. İnsin aşağıya.
One enemy remaining.
O da indi.
Onun canı var. Evet.
Side'da.
Last player standing.
Yetişemez yetişemez.
Gelemez herhalde ya.
Bak.
Çözdü lan.
TP girsenize direkt.
Hemen sağda adam.
Bence TP atlayın.
Hemen sağda hemen. Oo, bu kötü oldu biraz.
Ağzıma yedim.
Message sent.
Manyağa bak ya. Girmiş önüne shotgun'ı.
Just give me a moment.
Adam direkt rotatlemiş.
Just give me a moment bro.
Girin. Girin.
Smoke smoke.
Get out of my way!
Öldü öldü.
Helal. Hemen smoke plantleyebilirsin.
Şey var. Öldü.
Nasıl söylüyorum ya?
Window öldü.
Uzunda oturmuş bir tane gavat solunuzda.
Spotted. Opponent killed.
Bir tane long'da var. Solda solda.
Spike orada.
Spike nerede? Orada.
Spike burada.
One enemy remaining.
I have the spike.
Asım dönsene, dönsene, dönsene.
Enemy down.
O da geldi.
Ulti ver.
Teleport attı.
30 seconds left.
Pencere büyük ihtimalle.
Enemy spotted.
Alt alt sağ sağ alt sağ alt.
Last player standing. Clutch.
Sağ alt neresi ya?
Köşeyi.
İşaretleseydin keşke Z ile. Teleportlama.
Spike kimde? Hamamda.
Ona hemen sağda. Arka. Arka öldü, gelin.
Return to
Gelin be.
Öldü hamam.
Bir tane de arka. Bir tane de arka.
Our spike is down.
Ya şu sova var ya.
Spike'ımız nerede abi bizim?
Arka solda.
Birazcık bekle Asım.
One enemy remaining.
Diğeri de sanki oralarda bir şey.
Train harder. I have the spike.
Daha demin A'ya bomba attı.
30 seconds left.
A'da bomba sesi geldi.
Spike planted.
Buradan geldi.
Geldim tekrar.
Ay ananı.
Helal.
Three down.
Ağzıma attı çocuk ya.
Aslında yayının kaliteli ne kadar, neden bu kadar az kişi var? Kanka ne bileyim yani, izlemek istemiyor adamlar.
Evet.
Reloading.
Teşekkür ederim. 1080p yayın veriyorum. Ben ne yapayım?
Asım smoke içine dikkat etsene.
Headshot.
Karşıdan mı attı?
Cool.
B'ye gidelim mi? B'ye gittim ben. Bizim adam iki kişi vurdu B'de.
Güzel büyük ihtimal.
Wall raised.
Oynamak isterler. Evet, revive attı. Geldiler TP'de.
Teleport.
Bir TP sesi geldi ama sadece.
Bir teleport attı arkamıza bir yere. İçeride büyük ihtimalle.
Long ve window, long ve window.
One enemy remaining.
Window var.
Gelemez herhalde. Sal beni.
Sola sola arkandaydı.
Three down.
Neredeydi lan?
B dönelim mi? B B B gel B. Fake attık bayağı ya. Dönebilir misiniz?
Arkayı var.
Train harder.
Çok iyi. Aa, solda hemen short'ta.
Spike kimde?
Birinin canı çok az. Sol köşede odada.
B mi oynasak acaba?
B dönseniz abi. İçeri dikkat et. Sol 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 sol. Tamam boş.
Bekle. Öldü Asım öldü.
Öldü mü?
Long geç.
Bravo. Kur abi.
Allah.
Long'dayım.
Kurun abi. Kur kur kur.
Plantledim, plantledim. İçeri plantledim.
Long öldü bir tane.
Barrier created.
Duvarı kapattım.
Ben long'dayım. Long.
Long'a bakın abi. Bir tek long gelebilir ya da şuradan.
Tamam ben long'dayım.
Albo gelebilir. Albo muydu burası?
Şurada.
One enemy remaining.
Bakıyorum hola. Boş. Hol boş.
Burada mı acaba yine?
Long.
Flawless.
Bravo bravo helal.
Yemek.
Long'da JETT oluyor bir tane. En sağda.
Olsun.
Tamam kanka ben ona Allah ben ona uçarım.
Olsun olsun. Silahı yoktur zaten.
Size infosunu vereceğim.
Silah
Enemy spotted.
Evet orada dedim yerden.
Ay.
Vurun.
You fought well.
Helal.
öldü.
Helal. Çok iyi.
Yanlış söyledim.
Teleport git git git. Dön dön. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gel. A dön A dön. Sova come A come A.
Geliyor.
Dur bir Windows mu atayım?
Short'tan geliyor şimdi.
Sen önüme bak.
Short'unu koyun. Short'a
Windows mu atayım?
Şimdi o boş.
dikkat edin.
Yaktım orayı. Bir tane arka telefe.
Sova come plant, come plant bro. Be watching.
Arkaya dikkat edin.
Arkaya bak. Tamam.
Wall raised.
Short'a dikkat edin yani. Helal abi.
Kapattım her yeri abi.
Tamam öldü bir.
One enemy remaining.
Öldü.
Low HP'yim, bir heal alsana varsa.
Stand down. For you.
Nerede bilmiyorum. Büyük ihtimalle pencere ya da safe ya.
Bura
Yetişmez artık, gidelim. Çözdü şimdi baksana. A'da deneyebiliriz ama bilmiyorum. Zaten ekolar büyük ihtimalle ya da hiçbir şeyler yoktur.
Aa bizim adam düşmüş. Arkadaş düşmüş.
Kim, Sova mı?
Bilmiyorum.
Direkt burada helal Barış. Bende var da şey, Vandal var.
Bura biraz zor ama.
3 kanka 3.
Arka öldü.
Bravo. 3 ve 3.
Dönelim mi? Bizim çocuk geldi. Oynuyorum.
Gelin.
Blocking sight.
Tamam biri sağda hemen.
Last player standing.
Aga be.
Site içi bir tane.
Tüh ya. 4 kaldı.
Niye düştü acaba ya bizim? Bu oyunu kazanmamız lazım beyler. Bu oyun YouTube'a gider bu arada. 33 vurmuşum. 32 vurmuşum. Alsana Eli Vesta. Güveniyorum sana.
Ya siktir git be. Helal.
Öldü.
Remove.
İki öldü bu tarafta.
Unavoidable.
Last player standing.
Spike planted. Stim beacon down.
Ah!
Ah be, nice try. O jins ben vurmuştum ya.
Direkt arkamdan gelecek sandım.
Team olarak düştü.
Neyse yine de atarım ben bunu YouTube'a. Güzel oyundu, zevkli oyundu. Kazanmış gibi olduk. 4 kişi kalmasaydık büyük ihtimal %100 kazanmıştık zaten.